Evet, hepinize merhabalar. Bugün gece gece, bakın görüyorsunuz saat gecenin ikisi. Korku oyunu oynuyoruz. Daha çok böyle şeyler istiyorsanız, tamam mı? Like atacaksınız. Ananızı sikerim bak, bir Exit 8 çekiyorum. Herkes oynadı bu oyunu bak, Jahrein Beldibek. Zaten en iyi iki insan onlar, tamam mı, bu yayıncılık tarihindeki içerik üretici olarak çok ben oğlum bu oyun direkt başladı bu arada amına koyayım. Oyun direkt başladı yani, ben hiç alışık değilim buna. Arkadaşlar oyunda koridorlarda gideceğiz ve anomali bulacağız. Anomali dediğimiz şey de koridorlardaki farklılıklar işte amına koyayım. Farklılık varsa anomali vardır. Farklılık var mı? Yok. Tanrı'dan diledim. Bu kadar diledim. Bir gidelim bakalım. Hala sıfır diyor. Demek ki anomali varmış. Bismillah deneyelim bakalım. Evet. Anomali var mı? Abi. Şşş. Hele bir dur, hele bir dur. Tamam, sende bir şey yok. Bir göz kahverengi, bir göz şey. Yok ya, onda bir şey yoktur da aman koyayım, abartmayın o kadar. Tamam, bunda anomali yok. Bir zahmet yok aman koyayım, daha ne ya? Hasiktir, nasıl sıfır ya? Sikeceğim ya. Abi anomali yok ki. Tövbe tövbe aga, ben bu oyunu yanlış mı oynuyorum? Ulan oğlum bakın beni sinirlendirmeyin ha. Aha bir oldu. Sonunda amına koyayım. Abi ne anomalisi var?
Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Aman koyayım. Korkunç korkunç şeyler, bak ben bunlardan korkuyorum ya. 2 oldu beyler. Hadi 2 oldu. Böyle 8 kere anomali tespit edeceğiz. Hadi beyler, hadi beyler. Oğlum. Ya arkadaşlar oyunu anladınız işte böyle. Bu koridorda ilk geçtiğimizden farklı bir şey varsa amına koyayım, işte sorun var demektir ya. Mesela bu adamda bir sorun var mı? Yok. Yok değil mi lan? Tamam yok. Buralarda bir sorun var mı abi? Sorun morun yok. Bunlar açılıyor, açılmıyor değil mi? Abi lan yürüme sesi nereden geliyor değil mi? Benim yürüme sesim amına koyayım. Bu gözlerde bir şey olmuyor zaten herhalde. Burada tamam bir şey yok. Yok vallahi bir şey yok. 3. Abi süper. 3 olduk hadi. Oğlum var ya bana hadi bitirek ha. Tanrı'dan diledi bu kadar dilek aman aman. Kardeş normalsin değil mi ya? Faça giyinmiş ha. Hikmet abi paçanın devamı nerede amına koyayım ya? Allah Allah. Bir şey yok değil mi? Oğlum yani bir şey yok benim gördüğüm kadarıyla kapılar. Havalandırma. Aslında havalandırma 2 tane var mıydı burada? Benim bildiğim burada bir tane havalandırma vardı ya. Ulan ben ona dikkat edemem ki. Aman koyayım inşallah. İnşallah 4 olur ya. Ah sikeceğim ya. Bir tane mi havalandırma varmış? Yo. Oğlum bu oyun çok zor. Amanı sikeceğim, anomali bulu. Ya hiçbir anomali yok amına koyayım ya.
Ya arkadaş ne var? Yok abi hiçbir şey yok ya. Tertemiz ya. Ne oluyor oğlum? Abi kolay gelsin sana. Tanrı'dan diledi. Dur dur dur, kapı eksik, kapı eksik. Ulan burada bir tane kapı vardı, o eksik ha. Görüyor musun bak. Ananı sikim bak. Fark ettim ha. Allah'ım sen bana bu zeka verdin ya ya Rabbi. Ben bu zekayla gocunmam aga. Tanrı'dan diledi. Bu kadar. Kral sende bir anomalilik var mı? Hikmet abi paçayı kısa geçmişsin amına koyayım ya. Paçanın devamı nerede amına koyayım ya? İyisin hoşsun da. Abi ben bir anomali göremedim. Yani bir anomali anomali yok burada amına koyayım. Devam edelim abi. 3. Tamam 3, hadi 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 hadi. Vallahi bir şey yok. Hiçbir şey yok. Kral kolay gelsin ya. Hikmet abi paçanın devamı nerede amına koyayım ya? Beyler olayı anladınız mı? <laughs> Her koridorda aynı şey oluyor ya. Ben de aynı şeyleri söylüyorum. <laughs> Lan işte espri, zeka kalitesi, oran amına koyayım. Yani arkadaşlar size şöyle dürüst sorayım, ben hiçbir şey göremiyorum ya. Bence bir anomali yok burada ya. Yok ya. Yok abi 4 oldu, süper.
Tövbe estağfurullah. Abinin suratında bir şey mi var lan? Abi. Abi sanki biraz kızgın gibi. Bu sefer parçanın devamı nerede amına koyayım demedik ama ondan kızgın. Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bu ne oğlum? Tövbe, bu ne? Bunun çizimi farklı ve kıpırdıyor bu. Bu anormal oğlum, bu daha ne olacak? Geri dönüyoruz. Evet. Abi kolay gelsin Hikmet abi. Hikmet abi değil bu adamın adı, pardon. Bu adamın adını bilmiyorum ki amına. Gel aman aman yanıma. Kıyma bu yazık. Hikmet abi. Vallahi adamın elindeki telefon var mı yok mu diye bile kontrol ediyorum ya. Vallahi süper bir insanım. Abi ben bir anomali göremedim ya. Bence anomali yok. Bence. 6. 6 vallahi 6. Kolay gelsin Hikmet abi. Ya amına koyduğumun muhabbet kuşu sürekli değişik değişik ses çıkarıyor, korkuyorum ha. Ben korku oyunu oynarken bu gözlerde bir gariplik olduğuna eminim ama açıklayamam. Yani bu gözlerde bir gariplik var. Eminim abi. Ya da yok mu acaba? Bilemedim ki. Ya bilemedim ki var mı yok mu?
Nereye dönersen dönün bir de sanki bana bakıyorlar gibi ya. O da çok garip ya, bu anomali mi? Değil bence. Ben çok paranoyak oldum biliyor musunuz? Bence devam edin. Bunda hiçbir şey yok. <sighs> Sıfır. İnanmıyorum. Ananı sikeyim, bu ne? Hikmet abinin yüzüne boşalmışlar. Az siktir. Abi come. I am coming. Hikmet abi. Sana ne oldu demin öyle amına koyayım öyle. Sik sik hareket yapıyorsun. Biraz sik sik hareket yap, sikerim seni. Köpek. Ne anomalisi vardı ki ya? Ya abi burada bir şey yok ya. Sikeceğim ama burada da bir şey var çıkacaksa. 2. Hadi 2. Ya oğlum bu oyun niye 13 dakika sürdü ya? Benim bu oyunu 10 dakikada bitirmem lazımdı ya. Vallahi diyorum 10 dakikada bitirmem lazımdı. Hikmet. Tövbe estağfurullah. Ya bana bir şey yok gibi geldi biliyorsunuz mu? Bence yok bir şey. 3. Hadi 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 devam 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 devam. Ne anomalisi alacak? Ananı sikim, orada bir şey var. Orada bir şey var. Şurada şurada. Bak şurada bir şey var. Görüyor musun? Şurada bir şey var. Orada bir insan var. Bu anomali yani oğlum, bu da ne? 4. Bak harbi 4 işte. Öyle korkunç anomalilerden korkarım abi. Korkuyorum, altıma sıçıyorum yani.
Ya ben sayılarımı ezberledim oğlum. Sayılarda ne değişiklik olabilir ki yani? Hikmet abi geç hele, sende bir değişiklik var mı bakalım. Senin pantolonunda bu beyaz şeyler oyun bug'ı mı yoksa zaten oluyor mu? Çözemedim biliyor musun? Hikmet. Ne oluyor oğlum? Bir şey yok. Vallahi diyorum bir şey yok. 5. Hadi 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 hadi. Yaparız yaparız yaparız. Deliyim gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yıkarım ben. Dananam sana yine dalarım. Yakarım anama yakarım. Hükmat. Tövbe estağfurullah. Abi bunlara bir şey oluyor. Allah Allah. Hareket ediyor oğlum bunlar. Allah Allah. Sikerim öyle oyunu. Abi tablolar hareket ediyor amına koyayım. Estağfurullah. Korktum ya. Evet, yine hareket ediyorlar mı lan? Ulan aşırı zor anomaliydi ha bu arada. Şu bala göte fark ettim ben onu. Kral kolay gelsin. Bunlar açılıyor mu lan? Oğlum bak kapılar açılıyorsa sıkıntı. Ya amına koyayım, oyuna odaklanmaktan konuşamıyorum ki. Yani oyun insanı bir de beyaz koridorlar beni biraz geriyor açıkçası, korkutuyor. Oyun normalde bu kadar ağır bir korku oyunu değil açıkçası, daha çok bulmaca. Ama yine de geriliyorum, anlatabildim. Yine de korkuyorum yani. Çünkü atmosfer korkunç.
Yok abi, bence hiçbir şey yok yani. Yok. Ben eminim. 7. Hadi lan. Hadi hadi hadi. Abi zor bir şey olmasın ne olur ya. Hani Hikmet abi sende bir değişiklik var mı? Ona bakacağım önce. Yani yok abi, değişiklik değişiklik yok. Kolay gelsin abi. Ben bir değişiklik göremedim adamda. Yok. Yok, bunda da yok. Tövbe estağfurullah. Bunun kapı kolu niye ortada? Kapı kolu ortada olmaz ki. Bazılarının kapı kolu yok. Nasıl bir anomali bu? Ben anomali sayarım bunu. Hikmet abi. Sikerim seni ha Hikmet. Ananı sikim. Altıma sıçtım lan, adam ne biçim geliyor. Oğlum çok dikkatli olmam lazım ha. Başa dönmek istemiyorum. Harbiden diyorum yani. Gerçekten dönmek istemiyorum. Hikmet abi bana bir şey yapar mı acaba? Çünkü demin ters ters geliyordu amına koyayım. Arkadaşlar benim... Uf, korktum. Abi bu oyun niye bitmiyor? Daha ne kadar gideceğim? Sikerim ha. Oğlum korkuyorum lan. Ya amına koyayım, bu oyun korku oyunu değil, ben altıma sıçıyorum ama. Kral. Hikmet senin ananı sikeyim ben Hikmet. La orada adamlar var, gitme ha. Aman koyayım. Ben yapmasam bir şey.
Tamam. Yani herhangi bir hata göremiyorum ben. Değil mi arkadaşlar? Hata yok. Yok. Vallahi. Abi dikkatli bakmam lazım biliyor musun? Çünkü yani yok abi, hiçbir şey yok bu arada. Devam. Bitti. Koş koş koş. Oh. Of, oyun bitti amına koyayım sonunda ya. Bu siktir git, kapat oyunu amına koyayım, ben yoruldum ya. Of, terletti beni ha. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.